Selam arkadaşlar. Şimdi 2.0'ın benzinle patırdayarak sabahları çalıştığı bir arızayı sizlere göstereceğim. Birçok kişi bu sorunla çok uğraşıyor. Genelde tüpçülerin yaptıkları bilmedikleri bir hatadan dolayı. Bakın burada net olarak göstereceğim size. Bu 2.0 aracımız. Aracımızın şimdi manifoldunda tüp deliklerine bakıyoruz. Bu tüp delikleri yakın tutalım şöyle. Bakın buradan gelen, yukarıdan aşağı gelen tüpün delikleri uzun. Görüyorsunuz. Dördü de uzun. Şimdi bu niye sebep veriyor? Bir de bakın şu alt kısımları beyazlamıştır. Niye? Çünkü şu enjektörün bu yukarıda işeme yaptığı zaman burada benzini düz sibobun üzerine vermediğinden karşı tarafa çarpıp parçalanarak tekrar siboplara verdiğinden patlama meydana geliyor. Şimdi bunların yanlış delindiği, çok dikkat etmesi gerektiği bir yer, husustur, yerdir. Yani şu tüp borularının bu yanlardan biraz daha enjektör yanından, manifoldda yanından delinmesi lazım veyahut da şu yandan delinmesi lazım. Onun için bu araçlarda aranıp da bulunmayan bir sorundur bu. Bu sorunu gidermek için tabii ki biz bunları değiştireceğiz yerlerini. Ya da şu uçlarını keseceğiz, kısaltacağız. Bir daha delmemek için olacak. Net bir şekilde gözüküyor. Bakın şimdi enjektör nerede çocuklar? Mavi yeşil enjektör vardı.
Orada.
Şimdi enjektörümüz bu. Şu enjektör. Şimdi bunu şuradan bakın takıyorum. Bakın ucunu görün, görün ucunu. Bakın takıldığı zaman, benzini püskürttüğü zaman haznenin tam olarak siboplara direkt veremiyor boğaza. Buraya çarpıp karşıya çarpıp tekrar parçalanmasına meydan oluyor. Onun için bu araba sabahları veyahut da benzinde giderken hep düzensiz çalışır. Bunlara tabi motorcu kardeşlerimiz de bazen göremiyor. Tüpçülerin bir yaptıkları bir hatadır bu genelde. Bakın deliğe geldiği zaman enjektörün ağzını kapatmış oluyor. Yani bunun direkt siboba gelmesi gerekiyor. Şuradan da göstereyim size. Bu haznede sibopların, yani şu gördüğünüz, tam belki net göremeyebilirsiniz. Siboba direkt düşmesi gerekirken benzin çarpılarak karşı tarafa düşüyor. Ondan dolayı bu araçlarda benzinde çalışma sistemlerinde düzensizlik oluyor. Sabah geç çalışma, gaz verdiğinde bir irkilip ondan sonra toparlanma gibi sorunları yapıyor.
Bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Zaten bizim arabalarda çok sorun olan budur. Yani bu arızadan dolayı çok araç gelir. Tabii ki bu her şeyi yapıp da düzelecek diye bir kanun kaide de değildir. Bunda başka da sorun olabilir. Ama ilk bakılacak yerlerden bir tanesi bunların doğru yerden delindi mi veyahut da delindiği zaman atılan maşonların içeriye çok fazla girmesi sıkıntıdır. Yani içeri girdiği zaman şu enjektörün işeme ucunu şu şekilde kapatmış olur. Benzin buraya çarpar. Manifold da dağılmaz. Sizlerle paylaşayım dedim. Takip etmeye devam edin. Tabii ki de çözümsüz bir Frontera yok. Herkes Frontera'yı sevsin. Frontera dünyasından ayrılmasın. Herhangi bir sıkıntısı olan çok mesaj atılıyor ama mesajları çok göremiyorum. Tabii arayıp da danışırsanız yine sizlerle beraberdim. Her zaman yardımcı olacağım. Görüşmek üzere diyorum. Saygılarımla Saim Usta, bu Efe Usta, bu yeni yetişecek oğlum benim Fronteracı olacak inşallah büyüyünce. Bakayım hayırlısından. Hayırlı günler diliyorum.